Gerçekten bir yaşadığım olaydır. Yani bu olayı anlatmak istedim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Ay yani görüşmek üzere değil, video başlasın. Bugün Play Store'de internetim bugün Play Store'de ekran kaydediciye girmek için Play Store'ye girmiştim. Ama internet çekmediği için ekran kaydediciyi yapamadım. Ve o yüzden burada aratmaya geldim. Ekran kaydedici deyince burada arkalama diye bir şeydi. Tabletimde hiç bunu görmemiştim. Ve girmek istedim. Girmiştim. Ve uygulamaya girmiştim. Lan ve arkada güncelleme vardı. Güncellemeye girmiştim. Ve bu <clears throat> ve ekranım böyle kalmıştı ama aşağıda benim çektiğim bir video gördüm. Yeni shorts videolarımdan olan bir videoydu. Ve bu şeyin gizemini araştırırken ve böyle bir şey geldi. Ama ben burayı güncellemeden Google'a ekran karalama yazacaktım. Ve adını yazdığımda böyle bir uygulama çıkmıştı. Böyle bir uygulamayı hiç görmemiştim. Ve biraz daha baktığımda yine de görememiştim. Bu uygulamanın gizemini çözememiştim. Ama abone olup like atarsanız bunun gizemini tekrar çözmeye devam edeceğim. Eğer Samsung tableti olan varsa bu gizemi bana söyleyebilir mi ya da ben bilmiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.